Artık bu solan bahçede bülbüllere yer yok. Değerli arkadaşlarım, şartlar zorladı. Artık Föş ve Para Analiz kanalı yok. Kara Baykuş ve Ölüm Kehanetleri <laughs> kanalı var. 2 yıl önce bu işe başladığımda birkaç kişiye işte biraz ekonomi bilgisi <laughs> vereceğim diye düşünmüştüm. Ve işte para politikası, ne bileyim mali politika ya da Türkiye'de toplam girdi verimliliği gibi konulardan bahsedeceğimizi düşünmüştüm ama insan yola çıkarken yolun sonunun nereye varacağını bilemiyor. Sonuçta 400 tane kadar video çekmişim. Bunların içinde ancak 4-5 tanesi iyi haberle ya da bir gülümsemeyle bitiyor. Diyebilirsiniz ki senin karakterin böyle, içine şeytan girmiş. Mümkündür. Bu tezi de <laughs> reddedemem en azından. Ama bence Türkiye'nin gittikçe zorlaşan ve kötüleşen şartları beni bu videoları çekmeye zorluyor. Bir de şunu görüyorum. Pek çok meslektaşım benle bu olaylar hakkında aynı fikri paylaşmalarına rağmen başlarına bir şey gelmesinden korktukları için bu fikirleri ifade edemiyorlar. Şu anda medyada ifade edilen fikirler ya AKP hükümetinin görüşlerini yansıtıyor ya da açıkçası benimkine benziyor ama ifade ediliş tarzları ve halkı paniğe sevk etmeye meyleden içerikleriyle, kimseyi suçlamadan söylüyorum, açıkçası beni bile irkitiyor. Yani ben videolarımda işte savaştı, isyandı, bankalar batıyordu, yok şu bu kullanmam genellikle. Bugün bu kurala da bir istisna gelecek. Size ödemeler dengesi krizi nedir biliyor musunuz diye soracağım. Ne olduğunu anlatacağım. Ve Türkiye hakikaten ödemeler dengesi krizine girebilir mi? Bu soruya cevap vereceğim. Nereden geldin diyeceksin. Şimdi arkadaşlar, dediğim gibi sevgili hükümetimiz şahlanmadan bahsediyor. Sayın Maliye ve Finans Bakanımız Albayrak her gün yepyeni müjdelerle gönlümüzü ve hayatımızı zenginleştiriyor. Sayın Başkanımız Erdoğan, biz bu krizden, sağlık krizini kastederek güçlenmiş olarak çıkacağız. Orta Doğu ve Avrupa'nın en parlak yıldızı olacağız diyor. Buna benim rahmetli patronum, Habertürk'teki patronum, Ufuk, soyadını unuttum.
İnsan Alzheimer'ken video çekmemeli. Neyse, Türk'ün Türkiye yalanı derdi. Dünya bunları konuşmuyor. Bakın size dünyanın ne konuştuğunu ve beni bu videoya ne ilham verdiğini göstereyim. Bu yeni bir Moody's raporu. Bu geçen gün korktuğum, bahsettiğim, aşağıda videosunu görebilirsiniz. Moody's cari açık finansmanını zorlaştıracak videosuna konu olan rapor değil. Bugün bir rapor daha yayınladı. Zehir dolu tam <laughs> anlamıyla. Bu raporda biraz sonra ne söyleyeceksem hemen hepsi var. Ondan kopyalı da diyebilirsiniz. Umurumda değil. Zaten herkes birbirinin taklidini yapıyor. Gelelim konuya. Yine kısa olacak, merak etmeyin. Şimdi arkadaşlar ilk önce söyledim. Yani hükümetin söylemiyle dünyanın bize bakış açısı arasında 270 derece fark var. Dünya Türkiye'nin bir ödemeler dengesi krizine gireceğinden bahsediyor. Önce bunun ne olduğunu anlatalım. Ve sonra devam edeyim. Böyle bir risk var mı? Bence önümüzdeki bir yılda yok. Ama ABD ve AB'den gelecek yaptırımlara dikkat etmek zorundayız. Özellikle ABD'den altını çiziyorum bunun. Perşembe günü bir faiz arttırımı kaçınılmaz oldu ve tabii sonuçta da hükümet ne yaparsa yapsın bu noktadan sonra artık win-win çözüm yok. Lose-lose, yani kaybet kaybet çözüm var. Şimdi arkadaşlar ödemeler dengesi krizini tarif edelim. Arjantin örnek olarak, Lübnan örnek olarak. Bunlar dış borçlarını ödeyemeyen şirketler. Dolayısıyla ülke <laughs> kötü bir kapitalist olduğum için kusura bakmayın. Dolayısıyla temerrüte düşüyorlar. Neden? Çünkü dış borcu ödeyecek dövizleri yok ya da ödemeye niyetleri yok. İkisinden biri de olabilir. Ama hükümet diyor kusura bakmayın ben borçlarımı ödemeyeceğim. Bu tip krizler çok sayıda dışarıya borcu olan banka ve şirketin de yükümlülüklerini itfa etmemesinden kaynaklanabilir. Çünkü sonuçta bütün özel borçlar kamu bilançosunda birikir. Yani hazine sorumluluğu üstlenmek zorunda kalır. Ama bunlar genelde nadir oluyor. Ödemeler dengesi krizlerinde kamunun artık dış borç, hatta bazen iç borç itfası ve borç çevirmesi yapamayacak duruma geldiğini görüyoruz. Başka bir deyişle ülkede döviz bitiyor. Çok sert bir devalüasyon oluyor. Bu devalüasyonun arkasından tabii biz çok ithal malı kullandığımız için, ama hemen hemen her ülke için geçerli bu. Enflasyon patlama yapıyor. Ve tabii ciro yapamayan, bir de çok fazla dış borcu olan şirketler ve hatta bazen bankalar batık kredilerinden dolayı batmaya başlıyorlar. Yani ödemeler dengesi krizi hiç hoş bir şey değil.
Arjantin 9 defa filan yaşadı. Arjantin 20. yüzyılın başında İngiltere kadar zengindi. Ve Latin Amerika'nın hakikaten bir incisiydi. 1980'lerden bu yana neredeyse yarı yarıya fakirleşti. Türkiye'de bir ödemeler, Moody's'in bahsettiği gibi ödemeler dengesi krizi riski var mı? Hayır, kesinlikle yok. Türkiye'de Merkez Bankası'nın net rezervlerinin bittiğini Moody's biraz önce bir kez daha göstereyim kapağını. Burada bu aynı zamanda biraz sonra İngilizce web sitemiz PA Türkiye koyacağım. PA Türkiye'de koyacağım. Türkiye Merkez Bankası'nın rezervlerinin bittiğini, eğer swap borçlanmalarında katarsak negatife düştüğünü söylüyor. Yine burada hazinenin temerrüte düşebileceğinden bahsediliyor. Şimdi ben niye buna katılmıyorum? Birincisi, hazinenin çok yıllık dış borç ödemeleri çok düşük. Yani senede 12 milyar dolar, hazine bunu çok rahatlıkla öder. İkincisi, bir ülkenin ödeme kapasitesinden bahsediyorsak Merkez Bankası'nın brüt rezervlerini konuşmak zorundayız. Bundan Katar swap'ını çıkartmak zorundayız. Ayrıyeten bankaların ve şirketlerin döviz pozisyonuna da bakmak zorundayız. Mesela bankalarımızın yurt dışında, bu tahmini bir hesaptır, 30 milyar dolar kadar nakit veya nakde çevrilebilen varlıkları var. Şirketlerin de Türk bankaları ve dışarıda tutup Türkiye'ye bildirdikleri döviz varlıklarının tutarı bir yıl içinde ödeyecekleri borçlardan daha yüksek. Şimdi hani tabii çok nadir vakalar üst üste gelir. Yani insanın başına Beyoğlu'nda yürürken zürafa düşer. Ve bunlardan bir iki tanesinden aşağıdan bahsedeceğim. Ama mükemmel bir fırtınaya yakalanmazsak Türkiye idare eder. Ha ne olur, bu idare ediş sürecinde sürekli olarak Türkiye'den para kaçar. Belki vatandaş parasını bankadan çekmese bile yeni birikimlerini bankalara koymaz. Bu nedenle de finansal sistem daralır ve Türkiye'de sürekli olarak bir döviz çalkantısı yaşarız. Türk lirası sürekli olarak değer kaybeder. Ben pazartesi akşamı çekiyorum bir videoyu. 7.64'e kadar yükselmişti dolar Türk lirası paritesi. Bu ancak bu sefer Türkiye'den kaynaklanan bir neden değildi. Bütün dünyada riskten kaçış var. Bunun sebeplerini başka bir videoda ya da Cuma günü İntegral Forex TV'de Artunç Kocabalkan ve yapımcımız K ile yaptığım sohbette anlatırım. Sonra akşam saatlerinde bu Moody's raporu geldi. Hakikaten yani zehir gibi bir rapor. Hani bunlardan binlerce okudum. Çok açık konuşuyor. Çok hiç lafını gizlemeden yani Allah göstermesin, doktorun karşısına oturmuşsunuz. Doktor diyor ki Kurban Bayramı'na plan yapmayın. Çünkü Kurban Bayramı'nı göremeyeceksiniz diyor. Yani o kadar açık konuşuyor adamlar. Ama arkadaşlar, ödemeler dengesi krizi Türk lirasının değer kaybından kaynaklanan ya da Türk lirasının değer kaybına yol açan tek sorun değil. Bizi daha başka ve bir anlamda daha vahim sorunlar bekliyor eğer bu devalüasyona mani olamazsak. Şimdi ödemeler krizi, ödemeler dengesi krizi yok dedim. Tabii insan iddialı konuşurken gelecek kuantum, yani belirsiz olduğu için ihtimali çok düşük de olsa tail risk dediğimiz uç risklere bakmak zorunda. Bunları gösterelim bir kere daha. Birincisi ABD ve AB yaptırımlarına dikkat. Bir önceki videomda, Türkiye ekonominin kaderli randevusu videosunda AB'den yaptırım bekledim ama bunların sembolik olduğunu söyledim. Bence de öyle. Bugün detayını okuyamadım ama Yunan Başbakanı Mitsotakis Türkiye ile görüşmelere çok yaklaştıklarını söyledi. Yani abi zaten Almanya içinde de böyle bir konsensus yok. O beni pek kasmıyor. Ama olur da bir çılgınlık yapıp da mesela işte ne bileyim Türk bankalarına filan saldıracak olurlarsa o zaman ödemeler dengesi krizine geliriz. Beni daha çok, bunu da bir Trump mı Biden mı adlı videomda hiç seyredilmedi ama bence Türkiye'nin en önemli, en önemli dış politika riski. Yani bu Libya, Suriye, Doğu Akdeniz, Kıbrıs, bunların hepsi risk, kabul ediyorum ama bunlar çok uzun vadeli ve benim deyimimle fitili uzun krizler. Bunlardan cacık olmaz. Yani en azından bir 6 ay, bir yıl daha hiçbir şey olmaz. Ama Amerika'da Biden seçilirse başımız çok ciddi derde girer. Dediğim gibi CAATSA yaptırımları gelir. Bugün yine Zarrab'ın adı geçti. Zarrab'ın hala Amerikan hükümetiyle işbirliği yaptığı, Halkbank davasına belki şahit olabileceği ve hükümeti de bu işlerin içinde olmakla suçladığını para analizde yazdık. Başka sitelerden alarak yazdık. Biz yalnız açık kaynaklar kullanıyoruz. Tabii ben bunları iddia etmiyorum. İddia edenlerin sözlerini tekrarlıyorum. Açıkçası hukuktan anlamam. Zarrab suçlu mu suçsuz mu o konuda da hiçbir yorum yapmıyorum. Ama işte Kasım'da Biden seçilirse, Biden hiçbir şey söylemese bile piyasalar yaptırım bekleyecek. Moody's raporunda bundan da bahsediyor. Ve bir kez daha yatırımcı güveni ve Türkiye'de ekonomik güvenin kırılması yüzünden dövizde çok ciddi sarsıntılarla karşı karşıya kalacağız.
Perşembe günü çok kritik, daha önce de arz ettim. Ama bugün doların 7.60 yukarı kırması ve Moody's raporundan sonra artık Sayın Erdoğan'ın inadını bir kenara bırakıp Merkez Bankası'na faizleri bol keseden arttırması için cevaz vermesi lazım. Aksi halde piyasalarda şu anda mesela Goldman Sachs fonlama faizinin 12'ye çekilmesini bekliyor. JP Morgan da öyle bekliyor. Genelde piyasalarda resmi politika faizi artmaz ama işte fonlama maliyetleri şu anda 10.40'tan galiba 10.50'ye çekilecek, 12'ye falan çıkar gibi bir beklenti hasıl. Bana sorarsanız Merkez Bankası geç likidite penceresi faizini 14'e kadar yükseltmek zorunda. Yoksa küresel çalkantıyla da birleştiği için bu dövizdeki kayışın önünü alamaz. Tabii Merkez Bankası faiz arttırsa da hayatımız kolay değil. O zaman da resesyona gireriz. Ama Merkez Bankası faiz arttırmaktan kaçınırsa ne olur? O zaman çok özür diliyorum. Bakın sorun artık yabancı yatırımcılarda değil. Yerlilerin kafasındaki enflasyon en az 15, belki daha yüksek. Ve Cuma günü bir kez daha baktım, bugün de para analizde yayınladık. Bankaların ortalama mevduat faizi brüt 10-15. Kimse Türk lirası tutmaz. Bankada döviz tutar. Bankalarda bu yüzden döviz mevduatı faizleri neredeyse sıfırladılar. Bir süre sonra Türkler diyecek ki ya kardeşim finansal sistemde kalmanın bir anlamı yok. Ben en iyisi paramı kasaya koyayım ya da gideyim dağ başında arazi alayım. Bunların hepsi kötü. Çünkü bankalardan döviz çekilmeye başlarsa TCMB'nin rezerv elde ettiği başlıca kaynak kurur, swap vasıtasıyla borçlanamaz ve Türk lirasını korumakta oldukça yetersiz kalır. Ha yine ödemeler dengesi krizi olmaz. Çünkü şirketlerin ve bankaların döviz borçları var. Döviz alacaklar, onu öderler ama yani o zaman işte piyasada diğer dolar şuraya gidecek, buraya gidecek diyen arkadaşlarımın seslerine kulak verin. Nereye gider sadece Odin bilir. Özetle söyleyeyim. Cuma bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Perşembe muhakkak bazı faizler birkaç yüz puan arttırılmak zorunda. Ve biz bir şekilde Biden'ın seçilmesine karşı hazırlanmalıyız. Bu jeostratejik duruşumuzu değiştirmekten Biden'ın seçim kampanyasına, yardımlara ve kongre ile ilişkilerimizi geliştirmeye kadar pek çok kaynak vasıtasıyla yapılabilir. Aksi halde bizi bekleyen bir resesyon.
İki, enflasyonun %20'lere kadar çıkmasından bahsediyorum. Resmi enflasyonun. Ve üçüncüsü, işte hepinizin hayatını ilgilendiren nokta da burası sevgili arkadaşlarım. Borcu olan, TL veya döviz borcu olan şirketler bu yükün altından kalkamazlar. Döviz borcu varsa bunun TL karşılığı yükseliyor. TL borcu varsa kredi faizleri yükseliyor. Öte yandan bu akşam İngiltere yeniden sokağa çıkma yasağı ilan edecek. Kusura bakmayın, bizde de bundan farklı olmayacak bir iki hafta içinde. O zaman yine ekonomi kapanacak, cirolar sıfırlanacak. Şirketler belki hükümetin yardımıyla batmaz ama yine işçi çıkartırlar, memur çıkartırlar, uzman çıkartırlar. Ve işte o zaman beni kasmaz diyebileceğiniz ödemeler dengesi krizi ihtimali hepinizin hayatını yanından etkileyebilir. O zaman Odin'e dua edeceğiz ve Sayın Erdoğan'a rica edeceğiz. Ben mektup yazacağım kendisine biraz sonra. Lütfen izin versin de Merkez Bankası yapması gerekeni yapsın. Vallahi benim de iki tercihim var. Ben de bir Sırat Köprüsü'ndeyim. Ya bu YouTube işini bırakıp intihar edeceğim ve hepinizi kurtaracağım. Ya da ben de artık gözlerime pembe gözlükler takıp Türkiye'de iyi şeyler oluyor türünde videolar çekeceğim. Aşağıya yorum yazın. Göreyim hangisini istiyorsunuz. Nasıl istiyorsanız öyle yaparım. İnanın bana, ben de bıktım diyorum. Ve bir kez daha yüzümde ekşi bir ifadeyle hepinize sağlıklı kalın. En azından sağlıklı kalın. Çünkü muhtemelen seneye fakirleşeceksiniz diyorum.